Merhaba arkadaşlar, sayfa yüz yedi uygulama bir nokta yirmi üç öğrencilerimiz çizdiler. Biz de geri bildirim yapıyoruz. İlk sorumuzda dairenin içine genel yöntemi kullanarak dokuzgen çiziniz demiş. Burada dokuzgen çizerken öğrencimizin yapmış olduğu hata kural hatasıdır. Dokuzgen çizerken çift sayılar kullanılırken öğrencimiz tek sayılarla kesiştirme işlemini yapmış. Artı tam eksenin altından başlamış. Burası kesiştirmesi gerekiyordu. Bunu da unutmuş. Ve çokgen çizerken birden çok çizgi çizerek yine burada da bir kural hatası yapmış. Ana çizgiler kalın, yardımcı çizgiler ince çizilir. Bu kurala nispeten uysa da silgi izleri ve kağıdın da çok temiz olmayışı bizim çizimlerde yapma, yapmasını istemediğimiz kural hatalarıdır. Diğer uygulamada ise bakalım Eyüp ne yapmış? Sence burada ne, ne tür sıkıntılar var?
Öncekine göre aynı şekilde tek sayıları kullanması e, kullanmış, çift sayıları kullanması gerekiyordu.
Evet, bir de onun dışında bakın burada evet ana çizgiler kalın çizilir ama bu kalınlık her çokgenin her aşamasında aynı olmak durumundadır. Ama nispeten bir tık daha güzel çizmiş. Diğer uygulamamıza baktığımızda dairenin içine genel yöntemi kullanarak on iki gen çiziniz. Burada on iki gen, yani on iki çift sayı olduğuna göre bu sefer hangilerini kullanması gerekiyor deyip.
Tek sayıları kullanması gerekiyor.
Evet, tek sayıları burada ne yapmış? Tek sayıları kullanmış. Doğru yapmış. Bakın burada dokuz, yedi gibi, beş, üç gibi tek sayıları kullanarak burada doğru yapmış. Diğer öğrencimiz ise burada ne yapmış? Evet, senin var gözlemlediğin hata.
Ana çizgilerle yardım çizgiler ortalama aynı kalınlıkta olduğu için hep birbirleriyle aynı gibi gözüküyor. Öyle bir hatası var.
Evet, ana çizgilerimiz kalın, yardımcılar ince çizilmesi gerekiyordu. Burada da bu kural hatasına uymamış. Yine şurada bir karışıklık yaşamış. Ve burada da bakın on iki gen çizerken on, sekiz gibi yine burada da çift sayıları kullanmış. on iki gen çiziyorsan tek sayıları kullanacaksın. on gen, on iki gen gibi çift gen bir çokgen çiziyorsan, çift sayıdan oluşan bir çokgen çiziyorsan tek sayıları, tek sayıdan oluşan yedigen, dokuzgen gibi çokgen çiziyorsan ise çift sayıları baz alarak çiziminizi tamamlayacaksınız. Bir de unutmayın, muhakkak norm yazıyla antetimizi dolduruyoruz. Diğer videolarda görüşmek üzere.